Arkadaşlar bugün sihirli kaşığa devam edeceğiz ve bugün yorumlar açık olmadığı için yine ben kendi isteğimi söyleyeceğim. <clears throat> Ben 3 kaşık istiyorum. Evet, kendim 3 kaşık istiyorum. Az koyuyorum çünkü çok gelmesini istemiyorum. <laughs> Sonra bitiyorlar. Ay. Bir dakika. Şöyle dökelim. Karıştıralım. Alalım. Eyvah, döküldü yarısından çoğu. 2, son bir hak. Ay, düşüyorlar. Aa. Bir daha karıştıralım. Tamam. Dökmeden atalım. Tamam. Son kaşığımızı da attık. Şimdi bayağı bir şey gelmiş yalnız. Bu arada yeniledim bunu. Neyse. Şimdi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Bakalım bunlar neymiş, 6 tane. Mor geldi. Squishy. 6 tane squishy. Şuradan seçelim. 1. Pompoferin. 2 şu olsun. Eyvah. 3 şu olsun. 4 şu olsun. 5 şu olsun. Son bir hakkım kaldı. Bu da 6. Bu olsun. Evet. Şimdi bunları şöyle kenara alalım. <laughs> Düşüyorlar. Şimdi bir dakika. Hepsini kenara alıyorum. Ay, buraya niye attım? Ben bunları şuraya atalım. Şunları atalım. Sonra bize 2 tane küçük oyuncak çıktı. Yeşiller küçük oyuncak. Peki küçük oyuncaklar hangisi? Tabii de bu. <laughs> Küçük oyuncak. Ben en beğendiklerimi koyuyorum tabii de. Neden en beğendiklerim? Çünkü bu böyle bir yüzük. İçinden böyle yüzük çıkıyor. Böyle. Bunu buraya koyalım. Şöyle koyalım. <laughs> Sonra bunu kapat. Allah, uçtu.
Uçtu. <laughs> Aldım. Sonra bu böyle içine kalem sokuyorsunuz, böyle sallanıyor kafası. <laughs> Evet. Bunları da kenara alalım. Sonra iki tane neymiş bakalım. İki tane kalem. İki kalem. Kalemler burada. Dur. <laughs> Durmadı yine. İki tane kalem. Tamam. Bu iki kalemi alıyorum. Evet. Heh. Tamam. İki kalemimizi de kenara alalım. Sonra bir tane Cry Baby geldi. Cry Baby ne? Şu an Cry Baby ne diye soracaksınız. Cry Baby gerçek Cry Baby değil tabii ki de. <laughs> Şöyle küçücük bir kutuya gerçek Cry Baby sığdıramam. Bu yüzden bu videomda açtığım Cry Baby'leri koyacağım. Bir taneydi. Bir tane. Şunu koyacağım. Çok tatlı. Benim favorim bu. <laughs> Bu. O yüzden onu koymayacağım. Hadi şunu koyayım. Evet. Benim bir tane daha favorim var. Hangisi sizce? <laughs> Hangisi? Böyle elimden anlamanız gerekiyor. Tamam, 3, 2, 1. Bu ve bu. Bu ikisi. Bu da gerçeğinde beyaz ama fotokopide kara. <laughs> Fotokopide çok kara. Evet, sonra bir tane mavi. 3 boyutlu squishy gelmiş bir tane. Tabii ki de Funfetti. 3 boyutlular bence en güzeli bu. Funfetti çok güzel. Evet, Funfetti'yi de koyalım. Ha, iki tane 3 boyutlu squishy gelmiş, pardon. İki tane. İkinci olarak hangisini koysam ki? İkinci olarak şurada bir yerde bir şeyin olması gerekiyor. Bir şey. Bir şey. Aa, aslında 3 boyutlu squishler şurada da var. Ta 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 tam. Şu dinozoru alacağım, dinozoru. Pembe dinozor. Sonra bize 3 tane orta boy sürpriz paket gelmiş. Tabii ki de üçünü alıyorum. Böyle 3 tane. Sonra 2 tane 3 boyutlu telefon gelmiş. <laughs> Telefon squishy gelmiş. 2 tane.
Evet. Bunları koyalım. Bir tane Toca Boca karakteri gelmiş. Vay canına. Gerçekten <laughs> çok şanslıyız. Toca Boca karakterine kadar gelmiş yani. Bir tane dediğine göre şunu alacağım. Bu karakter bence çok güzel. Tamam. Sonra son bir tane olarak orta boy squishy gelmiş. Orta boy squishy. Evet, sihirli kaşımız. <laughs> Kazanımız bitti. Orta boy squishy. Orta boy squishy'lerimiz şunlar işte. Pardon, gözükmüyormuş şunlar. Şunlar ters. <laughs> Şunlar falan. O zaman ben şunu seçiyorum tabii ki de en güzelleri bence. Evet. Şimdi bakalım neler kazanmışız. Hepsini dizelim. Bunları kenara alalım. Elim. Evet arkadaşlar, 3 kaşıklık siparişte bunları kazandık. O zaman şimdi sosis. Bay bay.